Nasılsınız arkadaşlar? Günaydın. Dağlar sizden sorulur. Teşekkür ederiz misafirperverliğiniz için. Heh, bir şey mi diyorsun? Aşağı olsaydı bak size güzel mama getirmiştim ya, öbür arkadaşlarınız yedi. Hadi inelim beraber hadi. Aferin. Gel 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 gel, aferin. Gel arkadaşım. Sen de düş öne bakayım. Gel. Gel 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 gel. Hadi hadi düş önüme. Beraber gidelim gel. Hadi. Yürü. Aferin.
Korkma oğlum, gel. Gel gel gel. Gel gel gel.
Gel Ahmet abi gel. Kaçma arkadaş gel. <laughs>